Diyar diyar memleket Osmaniye'nin Karaçay Şelalesi'ni siz değerli izleyicilerimize büyük bir zorlu bir parkurdan sonra ormanın içerisinde bayağı bir iki saat yürüyüşün ardından bu güzel saklı cenneti siz değerli izleyicilerimize bu güzel şelaleye göstermiş olduk. Gerçekten harika ve görsel olarak güzel ama tek başınıza gelmeyin, size tavsiyem. Benim gibi kaybolabilirsiniz. Onun için güzel ve harika bir görseli siz değerli izleyicilerime göstermiş oldum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.